Fırat. Başına buyruk, acımasız Fırat. Ağıtları, hoyratları zorlayan Fırat. Hayallere, umutlara sığmayan Fırat. Bir yanı korku, bir yanı bereket olan Fırat. Fırat ve Dicle arasında uzanan ve Mezopotamya denilen geniş ovalar, çağlar boyunca bereket sembolü olarak anıldı. Tarih içinde büyük uygarlıklar zamana, kültüre, çevreye ve teknik gelişme düzeyine bağımlı olarak su ve rüzgar gibi tabii enerji kaynaklarını insanlık hizmetinde kullanmışlardır. Pers, Mısır, Yunan, Roma, İslam ve Osmanlı gibi uygarlıkların Akdeniz çevresinde kurulmuş olması, buradaki büyük su kaynaklarının varlığıyla açıklanabilir. Türkiye'de akarsu kaynakları arasında Avrupa'nın en zengin 3 ülkesinden biridir. Ancak bugün ülkemizdeki su kaynaklarının sadece 1/10'inden yararlanılmaktadır. Sadece Güneydoğu Anadolu bölgesi ülkemizin en büyük iki akarsuyuna ve toplam hidroelektrik potansiyelinin 1/4'üne sahiptir. Güneydoğu Anadolu bölgesi yeraltı kaynakları açısından da ülkemizin en zengin yörelerinden biridir. Bütün bu zengin potansiyele rağmen bugün Güneydoğu Anadolu insanı ve toprağı suya hasrettir. Su, Fırat olur alıp başını gider. Su, Dicle olur alıp başını gider. Yöre insanı ise sık sık yağmur duasına çıkar.
Tarıma uygun ekilebilir alanların büyük yer kapladığı Güneydoğu Anadolu bölgesinde yaz kuraklığının uzun ve şiddetli olması, tarımda çeşitliliği ve verimi olumsuz yönde etkilemekte ve hayvancılığın gelişmesini de engellemektedir. Bugünün 50 milyonluk Türkiye'sini 2000'li yıllara hazırlamayı amaçlayan Güneydoğu Anadolu Projesi, birbiriyle ilişkili olan, birbirini tamamlayan bir dizi temel yatırımlardan oluşmaktadır. Esas olarak enerji üretimi, sulama, hayvancılık ve tarımın geliştirilmesi amacıyla yapılan bu yatırımların yanı sıra, proje, ulaşım, sanayi, sağlık ve eğitim gibi alanlarda gerçekleştirilecek altyapı hizmetlerini de kapsamaktadır. Bu büyük projenin iki temel kaynağını Fırat ve Dicle nehirleri oluşturuyor. Bu nehirler üzerinde enerji üretimi amacıyla yapılan yatırımlar sonucu yılda toplam 22 milyar kilowatt saat elektrik enerjisi üretilmesi öngörülüyor.
Güneydoğu Anadolu Projesi, Şanlıurfa, Mardin, Gaziantep, Adıyaman, Siirt ve Diyarbakır illerinin sınırları içinde yer alan 20 milyon dönüm tarım arazisinin sulanmasını hedeflemektedir. Sulu tarımla birlikte halen kuru tarım üretiminin hakim olduğu bölgede endüstriyel bitkilerin ekimi ve yılda birden fazla ürün elde etmek mümkün olacaktır. Projenin gerçekleştirilmesi sonucu bölgede oluşacak yapısal değişikliklere bağlı olarak 3 milyondan fazla insana yeni iş sahalarının açılacağı tahmin edilmektedir. Geleneksel ilişkilerin değiştiği süreçlerde içimizde eskiyle yeninin çatıştığını hissederiz. Çünkü insan yaşadığı çevreye ve zamana sadıktır. Bu yüzden Fırat kıyılarında sular yükselirken hüzünle coşkuyu bir arada yaşamak mümkün. Bugün Güneydoğu Anadolu'da olup bitenler sadece bir büyük projenin gerçekleştirilmesiyle sınırlı değil. Bu aynı anda Cumhuriyet insanının toprağın bereketine, suyun gücüne ve kendi yaratıcı kimliğine sahip çıkma mücadelesidir.